Ece'nin numarası.
Gerçeğin peşinde Rüzgar'a hoş geldiniz.
Evet. Evet.
Bu haftaki konuğumuz Ece'nin babası.
Ece'nin babası, Ece'nin annesi.
Ece'nin annesi Yunanistan'a gittiğini duymuştuk. Doğru mu?
Doğru.
O yüzden bu hafta Ece'nin babasını çağırdık.
Evet. Onun adı neydi? Hemen hep Muhittin abi.
Muhittin amca.
Adını değiştirmişler miydi?
Evet.
En son bir adı vardı da.
Hayır, Muhittin amca. Şimdi Ece neredeydi? Siz anlatın. Nereye gitmiş?
Yunanistan'a gitmiş, orada, orada tatil yapıyor.
Ne yapıyor? Çikolataları yiyor mu gene?
Allah'tan, Allah'tan on beş bin T L ödüyor.
on beş bin T L ödüyor.
Evet, çünkü bir, bir yıl orada kalacakmış.
Bir yıl orada kalacakmış.
Evet, on beş
Bu sınırsız çikolata demek galiba.
evet, bir yılda ödeme yapıyor otele.
Allah Allah. Peki bu babası olacak şahıs çocuğa çikolata almış mı?
Alıyor, al, alamıyor çünkü parası yok.
Neden yok?
Annesi, annesi zengin ama babası fakir çünkü annesi hiç ona para vermiyor. Ba-, babası yaşlı olduğu için çalışmıyor, annesi çalışıyor ama e, ta, bir yıl tatile gittiği için o Yunanistan'da geziyor.
Allah seni bildiği gibi yapsın kadın. Yunanistan'da geziyorsun, dondurmaları yiyorsun, çikolataları yiyorsun, çocuğa da çikolata almıyorsun. Yazıklar olsun. Bütün aile perperişan olmuş durumda.
Evet.
Babanın haline bak. Nostradamus'un kamburuna dönmüş, orada bekliyor. Çocuğuna çikolata alamıyor diye.
Kolları bile...
Evet, Muhittin amca seni dinliyoruz. Kardeşim, baktım bu kadından. Benim bütün paramı servetimi Yunanistan'larda yiyor. Gelmiyor buraya. Ne zaman telefon açsam Türkiye'ye geleceğim mi diyor. Gelmiyor. Çocuk onu ağlıyor. Çocuğu en son sana süt dilimi alacağım diye kandırmış gitmiş. Bu kadar ahlaksız, bu kadar pervasız, bu kadar şerefsiz bir kadın olamaz. Allah seni bildiği gibi yapsın. Puh. Evet. Duyduğunuz gibi. Düt, bir telefon hattımız var.
Dıt. Alo, Ece'yle mi görüşüyordum acaba?
Hayır, Ece'nin tanıdığım ben.
Arkadaşım gelir misiniz? Dıt. Alo, Ece'yle mi görüşüyordum acaba?
Hayır. Ece'nin tanıdığım.
Tamam. Ece yok. Ece bur. Ece'nin herhalde telefonu çekmiyor. Evet, Ece'nin tanıdığı. Ece, Ece şu an Yunanistan'da geziyor mu?
Hayır, şu an Ece e, Kıbrıs'a uçtu. Orada şansını deneyip Gürcistan'a geçecekmiş. Bu kadın çok ahlaksız bir kadın. Yunanistan'da bir sürü çikolata aldı. Kıbrıs'a geçti. Oradan Türkiye'ye geçecekmiş. <clears throat>
Sallama sallama.
Evet arkadaşlar, bu haftada Gerçeğin Peşinde programına sona geldik.
Evet, hepiniz sonuna geldik. Like atarsanız ve abone olursanız pazar günü video çekeceğiz.
Evet.
Yani izin, izinli günümüzde. Bu diğer hafta pazar günü video çekeceğiz.
Evet. Rüzgar Gerçeğin Peşinde programı burada bitmiştir.
Evet, herkese bay bay.
Herkese hoşça kalın. Bay bay.